Sayın seyirciler, Fatih Sultan Mehmet'in hayatını ele alan Mehmet Fetihler Sultanı dizisi TRT 1'de ekran yolculuğuna başladı. Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen ilk bölüm izlemesine Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Doktor Fahrettin Altun'un yanı sıra dizinin oyuncuları ve teknik ekip katıldı.
Ekip katıldı. Değerli izleyenler, şimdi de yanımızda uzun yıllardır ekranlardan tanıdığınız bir oyuncumuz var. Zaten herkes seviyor. Hemen takdim edeyim efendim size. Kenan Çoban yanımızda. Yani dizide Malkoçoğlu Bali Bey'i canlandırıyor. Efendim öncelikle galaya hoş geldiniz. Birazdan 20'de TRT 1 ekranlarında olacak. Öncelikle neler söylemek istersiniz? Set ortamı nasıl geçti?
Alhayba diye sinema filmi çekmiştik. Tekrar bu projeyle ekranlara geri döndük.
TRT 1 ekranlarında. Siz de Hüma Hatun'u oynuyorsunuz aynı zamanda. Neler söylemek istersiniz? Duygularınız neler? Set ortamı nasıl geçti?
Öncelikle çok heyecanlıyız ama tabii ki mutlu bir heyecan bu. Çünkü çalıştık. Bunun için elimizden geleni ekipçe yaptık. Çok iyi bir yapım şirketi, çok iyi yönetmenler, harika bir kostüm ekibi, makyajı, saçı hepsi çok detaylarda büyük çalışmalar, çabalar olan bir iş yaptık. Dolayısıyla bizler ekip olarak çok içimize sinen bir iş yaptık. Umarım seyircimiz de aynı mutluluğu bizimle birlikte paylaşır. Biz oynarken gönüllerimizi fethetti Mehmet dizisi ve ekibi. Eminim seyircinin de gönüllerini fethedecektir. Serkan bir kere çok iyi bir insan. Benim hocam Allah rahmet eylesin Müşfik Kenter hep derdi ki çocuklar önce insan olun sonra en iyi oyuncu olursunuz derdi. Serkan'la oynamak çok keyifliydi. Rolüne çok çalışan, rolünün hakkını veren, her geçen gün daha iyisi için çabalayan çok kıymetli bir insan her şeyden önce. Mehmet de çok yakıştı ona. Eminim dediğim gibi herkesin gönlünü de fethedecektir.
Aslında sürprizi kaçmasın diye çok fazla detaya girmeyeceğim. Kısaca özetleyeyim sadece. Evet, aylarca süren bir çalışma sürecimiz oldu, hazırlık sürecimiz oldu. Çok büyük bir prodüksiyon, çok büyük bir proje. Bu kadar keyifli bir kadroyla, keyifli bir ekiple çalışmak gerçekten benim için çok çok özel. Çok mutluyum burada olduğum için. Çok güzel bir hazırlık sürecimiz oldu, çok yoğun geçti. Sonra da sete çıktık. Setimizde bütün ekip arkadaşlarımla, tüm kadroyla gerçekten çok güzel bir sinerji içinde çalışıyoruz. Umarım bunu ekrana da yansıtmışızdır. Seyirci inşallah beğenir. Halime Hatun çok sürprizleri olan bir kadın. O yüzden aslında seyirci izledikçe görsün isterim. Sürprizi kaçmasın. Sadece kendi doğrularının peşinden giden çok güçlü bir karakter.
Ben de onu canlandırmaya çalıştım. Teşekkür ederim.
Yani birçok iyi oyuncu var. Serkan Çayoğlu Fatih Sultan Mehmet'i canlandırıyor. Açeli Akkoyun var. En önemlisi Kenan Çoban var. Birçok oyuncu ile birlikte dizide rol alıyorsunuz.
Bayraktar, Ertuğrul Bozdoğdu, Seçkin Özdemir, evet.
İsmini söyleyemediklerimiz var.
O kadar önemli isimler var ki hepimiz gerçekten canla başla çalışıyoruz. Hepsini çok seviyorum. Çok güzel bağımız oluştu ekip içerisinde. Sette çok keyifli vakitler geçiriyoruz. Umarım dediğim gibi ekrana yansır.
Efendim aynı zamanda izleyicilerimiz sizi özlemişti. Bayağıdır bir özlemişti. Şimdi yeniden tekrar ekranlarda olacaksınız. İzleyicilerin özlemini gidereceksiniz.
Çok teşekkür ederim. Evet, uzun yıllar ara vermiştim. Geçen sene bir projeyle tekrar ekranlara geldim. Sonrasında bu kadar güzel bir projeyle tekrardan ekranda olmak beni çok mutlu etti. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben de özlemişim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bu akşam bizler için anlamlı,
TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı gazetecilere TRT olarak özel kanalların gerçekleştirmekte zorlanacağı projeleri yapmaya gayret ettiklerini belirterek, Türkiye'nin kamu yayıncısı olarak tarihimizi, milli, manevi ve kültürel değerlerimize sahip çıkmayı, ecdadımızın kahramanlık hikayelerini anlatmayı, şerefli tarihimizin şanlı sayfalarını ekrana getirmeyi bir sorumluluk olarak görüyoruz dedi.
çok kıymetli bir dizi projemizin Mehmet Fetihler Sultanı dizimizin ilk izlemesini gerçekleştirmek için bir araya geldik. Biz TRT olarak özellikle özel kanalların yapmakta zorlanacağı projelere odaklanmaya gayret ediyoruz. Çünkü Türkiye'nin kamu yayıncısı olarak tarihimizi, milli, manevi, kültürel değerlerimize sahip çıkmayı, ecdadımızın kahramanlık hikayelerini anlatmayı, şerefli tarihimizin şanlı sayfalarını ekrana getirmeyi kamu yayıncılığının bir sorumluluğu olarak görüyoruz. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin müjdelediği kutlu fetihi ve onun övgüsüne mazhar olmuş güzel komutan Fatih Sultan Mehmet Han'ı anlatan bu dizimizin de aslında bu kamu yayıncılığı bağlamında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki biz bu projeye çok büyük gayret gösterdik. Çok titizlikle hazırlandık. TRT Uluslararası Film Platolarında tarihi yapıları aslıyla aynı şekilde inşa ettik. Bursa Sarayı, Edirne Sarayı, Manisa Sarayı, Macar Kalesi, Sırp Kalesi bunlara örnek verilebilir. Dizimizin ilk bölümü için Mısır'ın en önemli pilotalarından biri olan Asr-ı Saadet projeleri için hazırlanan Nur Sinema City'de günlerce çekim yaptık.
Yine dizimizde önemli bir karakteri ifade eden Eyüp El Ensari için Cennetin Krallığı, Karayip Adaları gibi, Korsanları gibi filmlerde beğeni kazanan ünlü Hollywood yıldızı Gassan'ı ekran karşısına, kamera karşısına getirdik. Sadece bu dizinin sadece ilk bölümünü çekmek 30 gün sürdü. Yine sadece ilk bölümünün hazırlığı sanat ve kreatif ekipler açısından 6 ay sürdü. 20 binden fazla kostüm üretildi. İstanbul'un fethini yeniden canlandırmak için 50 tane Osmanlı Şahi topu, 50 tane Macar topu, 50 tane gemi topu üretildi. 500 kişilik dev bir sanat ekibi dekorları inşa etti. Dekorlar, aksesuarlar 3 boyutlu modelleme ile özel olarak tasarlandı. Dolayısıyla aslında tabiri caizse Fatih Sultan Mehmet Han'ı ve onun büyük zaferine yaraşacak bir yapıtı ortaya çıkarabilmek açısından, diziyi ortaya çıkarabilmek açısından çok büyük bir gayret sarf ettik. Çünkü biliyoruz ki bizim tarihimiz mücadele ve zaferler tarihi. Ve bizim tarihimizdeki en önemli zaferlerden biri İstanbul'un fethi. Çünkü bu fetih sadece bizim açımızdan değil, aynı zamanda dünya tarihi açısından da bir dönüm noktası oldu. Çünkü bilindiği üzere bir çağ açtı ve bir çağı kapattı. Bu fetih dahiyane bir planın, keskin bir zekanın ve aslında bir güçlü imanın sonucunda ortaya çıktı. Ve İstanbul fethedildikten sonra hoşgörüye, hakkaniyete, adalete dayalı yönetim anlayışı çerçevesinde İstanbul farklı inançların, kültürlerin yaşadığı bir merkez haline geldi. Biz bu dizimizde bunları anlatacağız. Mehmet Fetihler Sultanı dizimizin en temel amacı Fatih'in torunlarının kahraman ecdadını yakinen tanımasıdır. Kendisini onların izinde yol sürecek şekilde hazırlamasıdır. Çünkü biz biliyoruz ki hem Türkiye'nin, ülkemizin hem de tüm mazlumların Geleceği aslında tarihini bilen, şuurlu ve ecdadından aldığı bayrağı daha ileriye götürmek için mücadele edecek gençlere ihtiyaç duyar, nesillere ihtiyaç duyar. Dolayısıyla biz bu motivasyonla, bu bakış açısıyla bu projeyi yaşama geçirmeye gayret ettik. Ben bu vesileyle hadis-i şerifte müjdelenen fethi gerçekleştiren güzel komutan Fatih Sultan Mehmet Han'ı rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Bu projeye emek veren herkesi, yapımcımızı, yönetmenimizi, oyuncu ekibimizi tebrik ediyorum. TRT'deki mesai arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Tüm set ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Dizimizin ilk izlemesini gerçekleştireceğiz. Hep birlikte hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah seyircisi bol olur, bahtı açık olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli basın mensupları, medya mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada olduğunuz için size öncelikle çok teşekkür ediyorum. Mehmet Fetihler Sultanı filminin bugün galasını, ilk izlemesini gerçekleştiriyoruz. Gerçekten genel müdürümüz ifade etti. Çok büyük bir proje, çok ciddi bir yatırım ve uzun süredir hazırlanılan gerçekten çok ciddi bir mega kültürel proje var karşımızda. Ve bu projeyle birlikte Türkiye'nin popüler kültür endüstrisine çok ciddi bir katkı yapmayı, Türkiye'nin kültürel birikimine, yayıncılık hayatına ciddi bir katkı yapmayı temenni ediyoruz. Tabii ki filmin, dizinin konusu medeniyetler tarihi açısından, dünya tarihi açısından çok ama çok hayati bir aktörü esas alıyor. Fatih Sultan Mehmet'i ve Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi başta olmak üzere ortaya koyduğu başarıları gösteriyor ve bunu hikaye ediyor. Bu dizi esas itibariyle nasıl Fatih Sultan Mehmet'in Osmanlı Devleti'ni kurumsallaştıran, gerçek anlamda bütün unsurlarıyla devlet haline getiren bir hükümdar olduğunu anlatıyor. Rahmetli Halil İnalcık Hoca Fatih Sultan Mehmet için tarihin yetiştirdiği en müstesna hükümdardır der. Gerçekten de Fatih Sultan Mehmet medeniyetler tarihinde bir çağ açıp bir çağ kapatan, İstanbul'un fethini hayata geçirmiş deha bir hükümdardır. Ve Fatih Sultan Mehmet'in Osmanlı Devleti için ortaya koyduğu, geliştirdiği yönetim sistemi uzun yıllar Osmanlı Devleti'nin birçok alanda ciddi kazanımlar elde etmesini beraberinde getirmiştir. Ve bu anlamda baktığımızda bu film, Mehmet Fetihler Sultanı filmi aslında Osmanlı yükselişinin başladığı dönemine işaret eder ve dizide İlerledikçe de göreceğiz ki nitekim Fatih Sultan Mehmet'in hayatına baktığımızda bunu görürüz. O dönem aslında bugünle birçok açıdan benzerlikler taşıyan da bir dönemdir. Bizim bununla birlikte sağlam bir dünya görüşüne ihtiyacımız vardır. Ve üçüncü olarak da Osmanlılıktan bu yana Türkiye'nin ve Türk insanının anlaşılmasına ihtiyacı vardır der. Kemal Tahir bunu 1960'ların Türkiye'sinde söylemiştir ve o günden bugüne aslında Osmanlılıktan bu yana Osmanlı tarihinin doğru anlaşılması noktasında çok önemli girişimler olsa da bir taraftan bu tarih bir yanıyla da baskılanmaya çalışılmıştır. Son dönemlerde artık bu tarihle de barışıldığını, bu tarihin gerçek boyutlarıyla çok ciddi şekilde ortaya konmaya başlandığını da yine büyük bir mutlulukla görüyoruz. Burada sanatın, sinemanın dili çok ama çok hayati. Dolayısıyla sanatla, sinemayla bizim tarihimizle barışmamız, tarihimizin derinliklerini, gerçeğini bütün boyutlarıyla ortaya koymamız bizim insanımıza olan bir borcumuz esasında ve sanatçının da topluma olan bir borcu esasında. Hamdolsun son dönemde bu anlamda dizilerimiz, sinema sektörümüz gerçekten giderek gelişmekte ve Türkiye markasına çok ciddi yatırım yapmakta. Yine Mehmet Fetihler Sultanı dizimiz de Türkiye markasına çok ciddi katkılar yapacak, uluslararası alanda Türkiye markasını büyütecek bir girişimdir. Ben bu yönüyle de gerçekten bu diziyi çok önemsiyorum. Son 3 yılda küresel alanda Türk dizilerine olan talebin %183 oranında arttığını mutlulukla görüyoruz. Bugün dünya yüzeyinde 1 milyara yakın insan Türk dizilerini tüketmektedir ve bu çok kritik bir unsurdur. Gerçekten de bu yönüyle baktığımızda gerçek bir başarıyla biz karşı karşıyayız. Ve şunu da söylemek gerekir ki bu üretimler bizim kültürel sömürü düzenine karşı, küresel emperyalizme karşı, yine kültürel yozlaştırma girişimlerine karşı bir direniş çabamızdır. Bu yönüyle de ben gerçekten bu girişimleri çok önemsiyorum. Çok ciddi bir yatırım, çok ciddi bir emek var. Bu emeği ortaya koyan bütün çalışma arkadaşlarıma, TRT'ye, yine bu önemli projenin yapımcısına, oyuncusuna, yönetmenine, yine set ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizlere de tekrar gösterdiğiniz ilgi için şükranlarımı sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli izleyenler, bu haberimizle birlikte Haber Saati bültenimizin sonuna geldik. Yayınımız spor bülteniyle devam edecek. Yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.